Merhaba kripto tüccarları, yeni bir analiz videoma daha hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda Bitcoin'i daha sonra seçmiş olduğum altcoin'i inceleyeceğiz. Hemen Bitcoin analizimizle videomuza başlayalım. Bitcoin'in haftalık grafiği karşımıza. Haftalık grafikte önemli seviyelerden bahsetmiştik. Bu grafiği o yüzden tekrarlamak istiyorum. Öncelikle on dokuz bin üç yüz dolar seviyesi bizler için kritik bir seviye. Bu seviye iki bin on yedi seviyesini temsil etmekte. Buranın altında haftalık kapanışlar görürsek on iki bin on üç bin dolar bandına kadar düşüşler gelebileceğini, bunu görebileceğimizi söylemiştim. Çünkü grafikte bu alanın boş olduğunu görmekteyiz. Nasıl otuz bin dokuz yüz dolar seviyesiyle on dokuz bin üç yüz dolar aralığı boştu ve fiyatımız buranın altında bir haftalık kapanış yaptıktan sonra retest sonucunda hızlı bir şekilde on dokuz bin üç yüz dolar seviyesine kadar geri çekildi. Şu anda da üç haftadır on dokuz bin üç yüz dolar seviyesinin üstünde tutunmaya çalışıyoruz. Hatta özellikle pazar geceleri haftalık kapanışlarda Bitcoin'de pumplar görüyoruz. En son işte yaptığımız haftalık kapanışta çok sert bir yükseliş gelmişti aniden ve on dokuz bin üç yüz dolar seviyesi altında haftalık kapanış gelmemişti. Bu da bize bu seviyenin kritik olduğunu ve genel olarak büyük resimde büyük oyuncuların burayla alıp veremediği bir olay olduğunu göstermekte. O yüzden on dokuz bin üç yüz dolar seviyesini hala büyük resimde takip etmekteyiz. Altında haftada kapanış görmemek için şu anda fiyatımız on dokuz bin iki yüz dolar civarlarında gezinmekte. Haftalık kapanışımızda zaten daha süreç var. Günlük grafiğimize baktığımızda ise yirmi bir bin altı yüz elli dolar seviyesi üstünde günlük kapanış yaparsak günlük grafikte yükselen bir trend başlatma ihtimalimiz var. Çünkü yükselen bir tepe yapmış olacağız. Günlük grafikte de yirmi bir bin altı yüz elli dolar seviyesini takip edebilirsiniz. Üstünde günlük kapanış gelmesi için. Fakat e, bu kapanış gelene kadar daha düşük bir tepe yapmamamız lazım. Aksi durumda yeni oluşturacağımız tepenin üstünde günlük kapanış yapmayı beklememiz gerekecektir. Günlük grafiklere size e, bundan bahsedebilirim. dört saatlik grafiğe baktığımızda ise bildiğiniz üzere düşen trendimiz vardı. Bu trendi kırdık ve retestle beraber yukarı doğru yirmi iki bin dokuz yüz dolarlara kadar ilerleyebileceğimizden bahsetmiştim. Ve Bitcoin'de bahsettiğim bir yükseliş dalgası vardı. Hani bir yirmi yedi bin dokuz yüz dolar seviyelerine kadar, kırmızı kutuya kadar giden bir hareket beklentim vardı. Bunun beklenti sebebim de sert düştüğü yerleri, yani ekrana gördüğünüz turuncu bölgeyi hızlı bir şekilde doldurarak yirmi yedi bin dokuz yüz dolar direncini görmesini beklememdi. Fakat bir tane şartım vardı. yirmi iki bin dokuz yüz dolar seviyesi üstünde dört saatlik kapanış görene kadar ben e, bu olayın gerçekleşmesi durumunda hani kar edecek işlemler almam. O yüzden yirmi iki bin dokuz yüz dolar seviyesi üstünde dört saatlik kapanışlar bekleyeceğimi sizlere söylemiştim. Bu kapanış gelmedi ve bu kapanış gelmeden önce de yirmi bir bin beş yüz elli dolar seviyesinde yeni bir direncimiz oluştuğunu sizlere söyleyebilirim. O yüzden aktif olarak direnç seviyelerimize baktığımızda yirmi bir bin beş yüz elli dolar seviyesini, ikinci olarak da yirmi iki bin dokuz yüz dolar seviyesini görmekteyiz. Direnç olarak yirmi iki bin dokuz yüz dolar seviyesinde önemini zaten biliyorsunuz. Kırılım durumunda yukarı doğru sert bir yükseliş gelme ihtimali var. Geri çekilmelerde ise yeşil kutumuz var. Market yapısını bozduran bir bölge on sekiz bin dört yüz otuz dolar civarlarına tekabül etmekte. Hani aşağı yukarı orası aynı kutuyu size çizip fiyatını detaylı ayrıntılı bir şekilde bakabilirsiniz. Fiyat buraya geldikten sonra fiyatı burada bir izleyip on beş dakikalıkta yukarı doğru kırılımlar görürseniz bir alım, bir long işlem deneyebilirsiniz. Hani buradan tepki almasını ben beklerim. Daha doğrusu kesinlikle işleme girerim demem ama burada bir fiyatı izlerim. Onun dışında düşen trendimiz vardı. Bu düşen trende de aşağı doğru uzattığımızda trende ikinci kez retest yapma ihtimalimiz de var. Aşağı yönlü seviyelerimiz bu şekildeydi. Yukarı doğru seviyelerimizden de zaten bahsettim. Şimdi altcoin analizimize geçiş yapalım. Şimdi Solana'ya geçiş yapıyoruz. Solana'nın günlük grafiği karşımıza. Günlük grafikte önemli seviyelerden bahsedelim. Daha sonrasında gün içinde nasıl hareketler görebiliriz ondan bahsedeceğiz. Öncelikle Solana'da kırk iki nokta kırk dolar seviyesi üstünde günlük kapanış yaparsak yükselen bir tepe yapmış olacağız. Fakat otuz dört nokta sıfır sıfır seviyemiz ise bizim günlükte yapmış olduğumuz dipti ve buranın altında günlük kapanışı gerçekleştirdik. Şimdi şöyle bir şey var. Yeni düşen dip yaptığımız için burada yeni bir tepe oluşturup o tepenin üstünde günlük kapanış yapmamız gerekebilir. Yani böyle bir durumda kırk iki nokta kırk dolar seviyesinin üstünde günlük kapanış yapmamızın bizler için aynı öneme sahip olmayabilir. O yüzden şöyle bir olay görürsek mavi çizgiyle gördüğünüz üzere yeni bir tepe yapıyoruz. Tepenin fiyatı temsili bir şekilde atıyorum otuz sekiz dolar seviyesi. Oranın üstünde günlük kapanış görmemiz gerekecektir. Bizim Solana'da günlük grafikte yükselen tepe yapmamız için. Şimdi dört saatlik grafiğimize bakalım. dört saatlik grafiğimize baktığımızda ise düşen bir trendimiz vardı. Trendi kırdıktan sonra kırk dört dolar seviyelerine kadar yükseliş beklemiştik. Fakat bir önceki Solana analizimde kırk iki buçuk dolar seviyelerindeyken artık çıkış yapabileceğinizden bahsettim. Çünkü hem milimetrik bir şekilde gelmeyebilir hem de zaten trend kırdıktan sonra çok güzel yükseldi. Hani daha oradan sonra kırk dörtleri beklemenin bir anlamı yoktu. Ki umarım bu şeyde terste kalıp da tekrardan maliyetinizin altına fiyat düşmemiştir. Şu anda fiyatımıza aktif olarak baktığımızda otuz dört nokta kırk bir dolar seviyesinin altında, burası altında kapanış yaptıktan sonra fiyatın bir iş yapıya döneceği bölgeydi ve burayı retest yapıp aşağı doğru bir hareketlenme başlamış gibi durmakta. Geri çekilmelerde yeşil kutuyu takip edebiliriz. Buradan ufak bir tepki alması muhtemeldir. Fakat hani buraya garanti atlamayın. Burada daha düşük zaman dilimlerinde küçük kırılımlarda, küçük zaman dilimlerinde kırılımlara önem vermeniz gereklidir. Buranın altında bizim asıl desteğimiz var. otuz sekiz nokta seksen dolar seviyesi. Burada bizim Solana'da asıl desteğimiz olacaktır. Aynı zamanda düşen trendimizde de ikinci bir retest yapma ihtimalimiz mevcut. Solana'da destek ve dirençler bu şekildeydi.